Kızım biz şimdi burada mı çalışacağız? Hala inanamıyorum işe girdiğimize. Sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya geldiğimizden beri ilk defa işimiz rast gitti.
Ya ama keşke aynı yerde çalışsaydık. Sen havuzda, ben denizde.
Kızım bence işe girdiğimize dua ederim.
Doğru söylüyorsun.
Şuradaki boşları hemen topla.
Fatih Bey merhaba.
Merhaba Aylin Hanım.
Aslı ve Gonca Hanım bizimle çalışacak. Fatih Bey havuz barımızın şefi.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Aslı Hanım'a yardımcı olursunuz değil mi?
Elbette.
Size kolay gelsin.
Hadi biraz çabuk olun.
Gonca biz beach bara gidelim.
Kolay gelsin.
Gerçi işe alırken söylemişlerdir ama müşterilerimiz oldukça seçkin insanlardır. Yani servis verirken çok özenli ve dikkatli olman gerekiyor.
Tabii merak etmeyin.
Müşterilerimizle her zaman mesafemizi korumamız ve her konuyu saygı çerçevesinde çözmemiz çok önemli.
Elbette.
Hadi bakalım. İlk servisin hayırlı olsun.
Buyurun.
Ben bir soda alabilir miyim?
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, teşekkürler.
Resmen beni tanımadı. Ya ama çok tatlı. Resmen burada karşıma çıktı. Bir tane soda alabilir miyim? Teşekkürler. Ay, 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 çok özür dilerim. Çok pardon. Çok pardon.
Ya beni boş ver, sen iyi misin? Başını çok kötü vurdun.
İyiyim, iyiyim. Fark edemedim.
Başın kanıyor, dur bir bakayım.
Ne haber?
İyiyim.
Burada mı çalışmaya başladın?
Evet.
Güzel, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
He, bu arada küçük bir serik, önemli bir şey değil.
Ben çok özür dilerim. Üzerinizi mahvettim.
Ya canım sodadan ne olacak? Ayrıca bu sıcak da iyi geldi.
Tamam. Ben size yenisini getireyim o zaman.
Efendim?
Volkan Bey. Ruh Bar'da yapacağımız tadilatla ilgili mimar arkadaşımız geldi. Toplantıya katılacak mısınız efendim?
Tamam, hemen geliyorum.
Buyurun. Tekrar kusura bakmayın.
Yok, önemli değil. Sen iyi misin? Aslı?
İyiyim, teşekkürler. Ay resmen ismimi söyledi. Bayılacağım şimdi.